Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bmw f30 aracımız 2015 model. Bakımı geldi. Daha önce bu aracın SZL arızası vardı. Yani direksiyonda korna belli bir konumlarda basıyordu, belli bir konumlarda basmıyordu. Dolayısıyla bunun soğuk lehim işlemini gerçekleştirdik ve şu an kornamız basıyor. Birazdan paylaşacağım ve kilometreyi de paylaşayım. Motorumuz şu an sıcak, bir motor iç temizlik katkısı atacağız. Evet. Kontağı açmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi basıyor kornamız çok şükür. 69.000 kilometrede. Kontağı kapatıyoruz. Ve araç daha önce 540 Mobil 1 kullanılmış bu araca. Değerli dostlar, şunları paylaşayım ve ondan sonra devam edelim. Şimdi bu bakımda Mobil 1, diğer bakımda Motul, diğer bakımda Shell, atıyorum diğer bakımda Castrol. Bu şekilde olmaz. Yani araç motoru bir motor yani alışması gerekiyor ve sürekli ondan devam etmeniz gerekiyor. Ona göre kararınızı verin ve kendiniz üzülmeyin. Araç motorunu da üzmeyin. Çünkü alışma süreci bayağı uzun. Normal şartlarda motor yağlarında OEM yani üreticinin onay verdiği motor tiplerine dikkat etmemiz gerekiyor. Ama maalesef çoğu firmada, işte atıyorum çoğu müşteri diyelim, tüketici diyelim, hepsi 5.30 mu 5.30, 5.40 mı 5.40 koyuyor gidiyor. Ama bu şekilde olmuyor maalesef. Şimdi aracımızın motor yağı Shell Helix Ultra 530 Ferrari, görüyorsunuz logosu. Shell'in çoğu yağında Ferrari logosu var. Ve yağımızı ters çeviriyoruz. Bakın. Şimdi şu bölümde BMW LL01 onayı var. Yani benzinli grup için bu motor yağı üretilmiş ve kullanabilirsiniz diyor. Geçenlerde bir tane daha BMW yaptık. Maalesef Liqui Moly'nin 4200 Top Tech serisini inceledik. Hem dizele onay veriyor hem benzinliğe onay veriyor. Müşterimiz kendisi de burada zaten. Bu durumla alakalı kendisi de bilgi paylaştı. Forumları vesaire var. Arkadaş ortamları var. Yani bu aracın grubu var arkadaşlar. Fan kulüp diye. Ve orada sürekli yağ olsun, bakım olsun, işte aracın servisi olsun vesaire sürekli istişare ediyorlar ama normal şartlarda LL04 olan dizel onayı bu araca kullanamazsınız. Yani LL01 olması lazım BMW onayı. Şu gördüğünüz LL01 aynı şekilde 1 litrede de var. Şimdi bu aracın Kapasitesi 4.2. Ama 4.5'la tamamlıyorlar. Çünkü bu araçlarda turbodan dolayı, motordan dolayı yağ yakma normal karşılanıyor ve yakıyor. Performanslı kullanırsanız, devirsiz kullanırsanız neredeyse 5000 kilometrede 1 litre yağ koyabilirsiniz. Yani çünkü genelde BMW gruplarında bagajlarda 1 litre her zaman hazırdır, bulunuyor. Umarım anlamışsınızdır. Onaysız yağ kullanmayın. Yani motorunuza onaylı yağ kullanın. Üreticinin desteklediği yağları kullanın ve 5.30'muş, 5.40'mış o önemli değil. Önemli olan sistemde ne veriyor arkadaşlar. Bugün Shell'in sitesinde ne veriyor? İşte atıyorum Motul sitesinde ne veriyor? Veya Mobil 1'in sitesinde ne veriyor? Dolayısıyla bunları göz önünde bulunduralım. Bunlara baz alalım ve sürekli her bakımda farklı yağ geçiş yapmayalım. Şimdi farklı yağ geçiş yapmanızdaki sebep psikolojik biraz. Çünkü müşteri atıyorum bu bakımda Motul kullandı. Ya ben diyor bu araçtan çok iyi performans aldım. Sesi düştü, şöyle oldu, yakıt düştü. Arkadaşlar bunu test etmemeniz için bu aracın aynı kilometresinden, işte atıyorum aynı modelinden yaklaşık 5-6 tane bir araç alacaksınız ve bir sene boyunca her araçta farklı yağı deneyeceksiniz. Yani bu araca Shell koyacaksınız, diğer araca Mobil 1, işte diğer araca atıyorum Motul. Bunları koyup araçları aslında soğuk, sıcak, işte kış, yaz ortamı, işte yağmurlu, bunları da test etmeniz lazım. Motor sıcaklığı nasıl, performans nasıl, yakıt kaça düştü, uzun yolda ne oldu? Aslında test budur arkadaşlar. Testi bu şekilde yapabilirsiniz. Dolayısıyla her bakımda farklı yağ kullanmanın size hiçbir artısı yok. Kendi kendinizi boşuna kandırmayın, masrafa girmeyin, hem de motorunuzu üzmeyin. Bu kadar açık ve net. Bilginiz olsun. İşleme başlıyoruz. İlk olarak motor iç temizlik katkısı kullanacağız. Çünkü daha önce bu araca 540 Mobil 1 acaba hangi seri kullanıldı? Tam sentetik miydi, yarı sentetik miydi? Onları bilmek lazım. Bu araçlarda yağ yakma sorunu aslında yok. Motordan dolayı yakıyor. Bununla alakalı hep bir kalın yağ önerisi var. Yani bu araca Elf bile koyan var arkadaşlar. Yani Elf bugün Renault'un onaylı yağ, örnek veriyorum. Ama arkadaş ucuz olsun diye genelde alsatçılar bu şekilde yapıyor. Yani arabaya değer vermiyor. Ama olsun arkadaşlar. Yani ne olursa olsun dikkat etmemiz lazım. Sonuçta bu aracı satıyorsunuz eyvallah. Lakin alan kişinin de bir hakkı var. Şimdi yakıt, pardon yine yakıt diyoruz ikide bir. Motor iç temizlik katkısını dolduralım ve marşa basalım. 10-15 dakika sonra aracımızı istop ediyoruz ve işleme başlıyoruz.
Aracımızı istop ettik. Hızlı bir şekilde yağ filtresini gevşettik. Fazla gevşetmiyoruz. Şu gördüğünüz beyaz o-ring hafif gözüksün yeterli ki. Çünkü aracı kaldırana kadar oradaki motor yağı yağ filtresinden aşağı doğru süzülmesin. Şimdi belli başlı kronik problemleri var. Onları bir kontrol edelim. Sonrasında aracı kaldırıp yağını açalım. İlk olarak şu bölüme bakıyoruz. Evet, yavaş yavaş sızdırmaya başlamış gibi ama şu an bir problem gözükmüyor. Su hortumları, turbo giriş çıkış, bunlarda problem olabiliyor. Bunlar birincisi. İkincisi kontrol edeceğimiz noktalardan bir tanesi. Şu külbütör kapağının üst taraflarına bakmamız lazım. Turbo sacının oraya yağ kaçırıyor mu diye. Yağ kaçırırsa turbo sacı yağlanıyor ve Allah korusun buradan araç tutuşabilir. Burada yağ kaçağı yoğun olabiliyor F30'larda. N13 motorlarda daha doğrusu. Şu plastik alt tarafı yağlanmaması gerekiyor. Ve turbo hava giriş borusu tahrik hatası veren arızalardan bir tanesi de bundan arkadaşlar. Bunu bir genel kontrol ediyoruz. Hatta şu bölümleri bakın. Zaten tahmin ettiğim gibi arıza burada. Evet. Şimdi bakın sizlere paylaşacağım. Gördüğünüz gibi ucunda tutuyor. Yırtılmış arkadaşlar. Bakın kopmuş resmen. Bunun yan sanayisi var. Bir de orijinali var. Yan sanayisini tercih etmeyin çünkü kısa kalıyor neredeyse. Bakın. Yırtık buradan belli. Evet. Bunları kontrol etmemiz lazım. Yani şimdi normal şartlarda baktığımızda herhangi bir arıza gözükmüyor. Gayet başarılı ama elle bir yoklamamız lazım. Gözle bir görmemiz lazım ki olayı anlayalım. Bir de devir daim kasnağını kontrol ediyoruz. Bakın bunda da çatlama var. Yaklaştırıyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani kasnak, VK iş grubu bunlar kontrol edilmesi gerekiyor. Kapağı açacağım en son. Çünkü bujiler değişecek. Oralarda paylaşacağım. O yüzden fazla buralarla uğraşmadan kaldıralım. Sıcak bir şekilde motorun yağını hemen açalım. Süzülsün, sonra diğer eksiklere göz atalım, beraber kaldırıyoruz ve yağını açıyoruz. Evet, yağını bir açalım. Sonrasında devam edelim. Alt taraftan sizlere paylaşacağım noktalar var. Yağın rengine bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle bırakacağız ve elimizle sileceğiz. Yağınızın Bakımını, motor yağınızın bakımını geciktirmeyin. Yani yıl olarak, kilometre olarak biraz hassas davranın ve zamanında getirin arkadaşlar. Şimdi aracımızın yağ süzülürken biz de bakalım neler var neler yok. Ön disk ön balata güzel durumda. Şimdi şu bölümden sizlere paylaşacağım noktalar var. Bakın. Çatlak buradan da belli oluyor. Bir de bu araçların evet, terleme var kasnağın altında. Şöyle paylaşsam daha iyi olur. Bakın. Şurada terleme var. Gördüğünüz gibi. Bu araçların önde blok tapaları var. Plastik. Onların o-ringinden yağ sızdırıyor ve alta yağ terlemesi olarak kalıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet. Ön tampon vesaire güzel durumda. Ve salıncak burçlarımız yavaş yavaş çatlamış. Şey değil yani, önemli değil şu an. Sadece çatlama, herhangi bir ses seda yoksa, şikayet yoksa sorun olmaz. Bu aracın bir de fren sıvısını değiştirmiştik biz daha evvelinde. Ve kontrol edeceğimiz noktalardan bir tanesi de şu gördüğünüz şaft takozu ve şanzımanın arka takozları, yani kulakları, herhangi bir çatlama yok. Ben bunları levye ile kontrol ediyorum. Sadece sizlere görsel olarak paylaşıyorum. Herhangi bir problem var mı yok mu? Kendimiz zaten levye ile kendimiz kontrol ediyoruz. Tek elle olmuyor. Şimdi hem sizlere paylaşıp hem seyyar tutmak maalesef. Evet, şanzımanımız da yani kartelde herhangi bir kaçak gözükmüyor. Evet. Diferansiyel takozu, kulakları ve diferansiyelin şaft takozu, bunlar da kontrol ediliyor. Şanzıman yağı ile alakalı onunla da ilgili çalışmayı yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar da kartel komple değişiyor. Şu gördüğünüz kartel alt. Evet, yağımız süzülsün. Bizler de kendimiz mekanik olarak kontrollerini gerçekleştirelim. Olası bir durumda sizlere de paylaşacağım. Genel durumu güzel aracın, herhangi bir sorun yok. Sadece belli başlı kronik sorunlar var. Devam ediyoruz. Aracımızı indirdik. Alt muhafazamızı kapattık ve üst tarafta şu an işlemler devam ediyor. Yağ filtre montajımız tamam. Güzelce sıktık, temizledik. Eski parçalarını da paylaşacağım ve diğer işlemlere geçeceğiz. Şöyle yağ filtresini paylaşayım. O-ringi, kartel tapa pulu, hava filtremiz komple söküldü ve şimdi sıra sıra ilerleyelim. Şu kapağı Sökmedik. Turbo hortumları var. Bakın bir burada giriş var, bir tane de burada var. Şimdi bunları sökerken buradaki plastik, bunların geçtiği bölüm kırılıyor arkadaşlar. Sebebi de bu hortum üstüne yapışıyor zamanla ve siz sökerken buradaki giriş borusunun plastiğini kırıyorsunuz ister istemez. Sökmek için uğraşıyorsunuz. Maalesef bu da acayip gevremiş ve çok sıkı. Biraz zorladık ama biraz daha zorlarsak tabii ki kırılacak. Şöyle paylaşayım. Bakın hem burada hem burada iki tane hava giriş çıkışı var. Dolayısıyla onu kırdığınız zaman yapışması biraz zor ve komple kapak almak zorunda kalabiliyorsunuz, Allah korusun. O yüzden çalışma alanını biraz dar olsa da bu şekilde çalışabilirsiniz. Şimdi ateşleme bujilerini söktük, 4 adet. Daha önce değişmiş büyük ihtimal. Müşterimiz bu aracın bildiğim kadarıyla ikinci sahibi ama kendisine değişim olmamış. Şimdi bujileri kontrol edeceğiz ve hava filtre kazanını komple söktük. Bakın hortumun ek parçası, daha doğrusu alt parçası burada. Şöyle paylaşayım. Bir tarafı şurada kaldı. Bakın kırık. Yani kopmuş. Şöyle paylaşayım. Şimdi burayı da sökeceğiz. Size paylaşacağım. Sıra sıra sakin bir şekilde paylaşayım. Gördüğünüz gibi ön tapadan terleme mevcut. Değerli dostlar. Aşağı doğru süzülmüş. Krank keçesinden yağ kaçırıyor olarak algılanmasın. Çünkü gördüğünüz gibi üst tapadan kaçırıyor ve süzülüyor zamanla. Aynı şekilde devir daim kasnağımız gördüğünüz gibi. Bunları set olarak değiştirirseniz gergi kütüğüyle beraber daha sağlıklı olur. Bir tane de V kayışı. Aynı şekilde buradaki tapa. Takım olarak bunlar değişirse bu tarafla ilgili problem olmaz. Ve bujilerimiz aynı şekilde hava filtre hortumu. Gördüğünüz gibi hava filtre hortumumuz şu bölümü bakın komple yırtılmış. Aynı şekilde buraya bakın. Arasındaki farkı görebiliyoruz. Şöyle seyyaramı koyayım. Gördüğünüz gibi arasındaki fark net bir şekilde belli oluyor. Alman kullanıyoruz, Svak. Gayet başarılı. Ve NGK ateşleme bujileri takacağız. Sökülen bujiler Beru marka, Fransa üretim. Orijinal bobinlerimiz de Made in France arkadaşlar. Delphi marka. Şimdi Delphi balata disk vesaire montajı yapıyoruz. Hiç görmeyenler, bilmeyenler yan sanayi dandik zannediyor misal. Ama bugün Delphi OEM'dir arkadaşlar. Motor beynine kadar üretimi vardır. Örnek verelim. Magneti Marelli olsun, işte Delphi olsun, Bosch olsun. Her zaman söylüyoruz. Üretici her zaman belli başlı markalardır. OEM'dir arkadaşlar. Ve eski yeni bujinin durumuna bakalım sizlerle beraber. Şöyle seyyarımı koyayım.
Hatta şöyle yapayım. Bir saniye. Evet. Daha iyi görüntü versin diye. Şimdi eski bujilerimiz şöyle uç kısımlarını paylaşayım. Bayağı bir bitmiş, yıpranmış artık. Şu gördüğünüz yenisi, hatta yan yana koyalım. Arasındaki farkı görebilirsiniz net bir şekilde. Evet, sağ taraftaki yeni, sol taraftaki eski. Komple erimiş ve gördüğünüz gibi diplerden patlatmış. Artık miadı dolmuş diyelim. Beru marka. Ve bu bujilerden sonra araç gerçekten kendine gelecek. Şu arasındaki farklara bakın yani. Çoğu yerde verip ateşleme var. Buji çok önemlidir. Yani yakıt sarfiyatı, performans hepsini tetikliyor. Evet, sıfır bujilerimiz. Takacağız. Takarken torklamaya özen gösterelim. Evet. Kesin ve kesin burada ayar yapmayın diyor arkadaşlar. Ateşleme kısmında, uç kısmında hani eskiden ustalarımız yapıyordu ya. Belli bir santim vesaire ayarı oluyordu eski tip arabalarda ama bunları yapmıyoruz. Evet, şöyle paylaştım sizlere. 25 veya 28 de sıkmanız yeterlidir tork olarak. Elle alışkın insan, bir usta normal torkunu ayarlayabilir. Fazla sıkmaz çünkü pulun ezilme mesafesi var. Şu gördüğünüz pulun. Eziliyor, boşluk hissediliyor ve sonra daha çok sıkılıyor ve kırılabiliyor, Allah korusun. Evet. Buraları anladık. Şimdi toparlamaya geçiyoruz. İlk olarak 4 tane bujiyi takalım. Sonrasında hava filtre montajını gerçekleştireceğiz. Zaten yağ filtresi takıldı. Ve ondan sonra yağ dolumumuz var. Başlıyoruz. Yağ dolum işlemine geçtik. Hava filtre kazanın montajı aynı şekilde hava filtre turbo arasındaki hortumun montajı. Bujilerimizin montajı tamam. Antifriz seviyemizi ölçtük fakat antifriz şöyle bahsedeyim. Antifrizin ölçümünü yapıyoruz. Eksi 20-25. Fakat bunu 2 sene sonra ölçün yine aynı değerlerde. Dolayısıyla antifrizinizi yıl olarak baz alın ve değiştirin arkadaşlar. Çünkü renk artık su rengine dönüyor bir zaman sonra. Maksimum fabrika antifrizleri 5 yıl civarında değişiyor. Bizler piyasa antifrizleri olarak 2-3 yıl öneriyoruz arkadaşlar. Bu bizim önergemiz. Genelde bunu fırsata çevirip böyle ukala ukala yorum atanlar var. Yok işte 10 senedir ben kullanıyorum. Yani burada kimse kimseyi zorlamıyor arkadaşlar. İster 10 yıl kullanırsın, ister 20 yıl, istersen antifriz değiştirmezsin veya değiştirirsin. Biz bilgimizi paylaşıyoruz ve öneriyoruz. Diğer türlü kendiniz dahil alıp değiştirebilirsiniz. Basit yani, o işlem çok zor bir işlem değil. O yüzden yorum yaparken, eleştirirken biraz dikkat edelim.
Sonuçta bunları yaparken sizleri düşünerek ve sizler açısından konuşuyoruz. Ve yaparsanız siz faydasını görürsünüz. Bizler için herhangi bir problem yok. Yağımızı dolduruyoruz. 4 litreyi şu an dolduracağız. Sonrasında bir yarım litre daha doldurup işlemi sonlandırıp marşa basacağız. Marşa bastık. Aracımız çalışıyor. Şu an genel kontrolleri gerçekleştiriyoruz ve sizlere bilgi paylaşayım arkadaşlar. Polen filtresi değişmiyor aracın. Şimdi araç bilgilerine doğru ilerleyelim. Araç durumu. Evet, lastik basınç sıfırlaması buradan yapılıyor. Motor yağ seviyesini kontrol ediyorsun. Okey diyor. Buradan da ölçüm yapabiliyorsunuz. Hem çubuk var hem buradan ölçüm yapabiliyorsunuz. Servis ihtiyacında şu an gözüken motor yağ bakımı gelmiş. Fren hidroliği, hani diyoruz ya fren sıvısı değişmesi gerekiyor. Sadece bu bilgiyi BMW grubunda görebilirsiniz. Fren hidrolik değişim bilgisini. 10 yıldır değiştirmiyorum, frenim taş gibi tutuyor diyenler iyi izlesin burayı. Tüm sıfırlamaları buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Arabada arıza var yok buradan kontrol ediyorsunuz ve şuradan sizlere paylaşayım. Motor yağ seviyesinin ölçümünü başlatmak için araç düz konumda, P ve N konumunda aynı şekilde yaklaşık bir 10 dakika 10-15 dakika çalışması lazım arkadaşlar. Buradan ölçüm başlat diyorsunuz ve ölçüm başlıyor. Şu an o terim gelmediği için şu an izin verilmiyor. Bir de şunu belirteyim. Çubuk varsa çubuktan bakmanız daha sağlıklı olur. Şimdi aracı bir stop edelim. Evet. Şöyle yapalım. Kontağı açıyoruz. Şuradaki düğmeye basılı tutacağız. Servis zamanı gelmiş. Şu an basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Bir daha basacağız. Evet. Motor yağı sıfırlama mümkün diyor arkadaşlar. Sıfırlıyoruz. Bakalım kaç bine sıfırlayacak. Sıfırlama yapılsın mı diyor. Elimizi çekiyoruz. Bir daha dokunuyoruz. Ve sıfırlama şu an yapılıyor. Evet, 14.000'e sıfırlamış. 2022 yılı 8. ayda tekrar olacak diyor bakımı. Fren sıvısı gerek yok sıfırlamaya. Onu değiştirmiştik yakın zamanda. Arka fren bastı, motor yağı vesaire hepsini gerçekleştirdik. Şimdi tekrar marşa basalım.
Evet, buradan kontrol ediyoruz. Motor yağı seviyesi düzeldi. Şimdi ön tarafa geçeceğiz. Sonrasında bir yol test sürüşümüz var. Sonrasında arkadaşlar sizlere veda edeceğiz ama test sürüşünü büyük ihtimal çekemeyeceğiz. Çünkü trafikte biraz zorlanıyoruz. O yüzden riske atmamak gerekiyor. Çok zor şartlarda genelde çekim yapılıyor. Çünkü video çekerken sağa sola vesaire baktığınız zaman maalesef kazaya sebep olabiliyoruz. Bizlerden ziyade karşı taraf da önemli. Evet, makinamız çalışıyor. Son kontrolü gerçekleştiriyoruz ve uğurlayacağız. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. Destek olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.